Bu muydu senin aşkın yalancı?
Gittin gurbet ele, beni unuttun, unuttun. Gittin gurbet ele, beni unuttun.
Gittin gurbet ele, beni unuttun.
Zor da olsa şu gönlümü avuttum, gözlerimden akan yaşı kuruttum. Zor da olsa şu gönlümü avuttum, gözlerimden akan yaşı kuruttum. Madem öyle hukukunu unuttun, madem artık hukukunu unuttun, öyle olsun, ben de seni unuttum, unuttum. Öyle olsun, ben de seni unuttum.
Bu şarkım.